Bu duruşmada Yusuf Amat'ı evine davet edip tuzağa düşmesinde rol oynayan e, Uygur e, arkadaşı hakkında suç duyurusunda bulunduk. Mahkeme bu duyurumuzu kabul etti. Ee, onunla ilgili savcılık gereken araştırmaları yapacak ve ayrıca Yusuf Amat'ın bu olayla ilgili diğer bildiği hususların öğrenilmesi amacıyla mahkeme heyeti hastaneye yazı yazdı. Eğer Yusuf Amat kendisi duruşmaya getirilebilecekse sekiz Temmuz günü duruşmaya gelecek, duruşma salonuna gelecek. Eğer gelemezse de mahkeme heyeti Yusuf Amat'ın tedavi gördüğü hastaneye gidip orada kendisinin ikinci bir ifadesini alacak. Bizim burada amacımız, ortada işlenen çok ağır bir suç var. Bir insan tümüyle e, felç hale gelmiş durumda e, ve bu e, olay sıradan bir olay değil, komplike bir olay, karmaşık bir olay. Bu olayın gerçek faillerinin kimse ortaya çıkarılması için uğraşıyoruz. Kimseye düşmanlığımız yok ama bunun basit bir kötü kelime yüzünden silahı çekip bir insanı hayattan koparmakla sınırlı olmadığını bütün kamuoyunun bilmesi gerekiyor. Mahkeme heyetinin tavrı da oldukça tarafsız ve adil. Ee, İnşallah bu olayın gerçek boyutları, gerçek sorumlular ortaya çıkarılacak ve cezalarını bulacaklar.
iki bin yirmi senesi iki Kasım günü Avcılar'da e, vurulmuş olan Doğu Türkistan uyruklu Yusuf Ahmet'in e, bugün e, ikinci duruşması yapıldı. Şimdi Yusuf Ahmet e, daha önce e, Çin istihbarat tarafından kendisi için çalışmaya zorlanmış ve daha sonra Doğu Türkistan'daki bu e, soykırımı ve toplama kamplarını e, Duyduktan sonra yaptığı bu işin yanlış olduğunu ifade ederek basına açıklamalar yapmıştır. Ve Çin'in kendisine nasıl casusluk yapmaya zorlandığıyla ilgili başta El Cezire olmak üzere çeşitli uluslararası basın kuruluşlarına bu hakta bilgiler vermiştir. Şimdi Yusuf, Yusuf vurulurken iki kişi tarafından vuruluyor. Birisi Azerbaycan uyruklu Tural Aliyev, bu tetiği çeken kişi. Bir diğer kişi de Türk vatandaşı Ömer Işık. Şimdi biz bunun açıkça suikast olduğunu düşünüyoruz. Neden? Çünkü e, Tural Aliyev Yusuf'u vururken Ömer Işık orada video çekiyor. Yani bu basit bir nedenle bir, bir e, tartışma sonucu vurulma, vurulan bir insansa bunu videoya niye, niye çeksin? Ve dava dosyasındaki e, maddeleri, e, kanıtları avukatı daha iyi bilir. Ve sonuç olarak bunun para karşılığında yapılmış olan bir e, suikast olduğunu düşünüyoruz biz Doğu Türkistanlılar olarak. E, buradaki faillerin cezalandırılması değil, bunun arkasında kim varsa bu olaya karışan herkesin Türk adaletinin önünde uluslararası arası kamuoyuna nazaran adil bir şekilde yargılanmasını biz Doğu Türkistanlılar olarak talep ediyoruz. Aynı şekilde biz yine Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Cemiyeti olarak Yusuf'un bütün dava ve tedavi işlerini takip ediyoruz. Yusuf şu an çok e, ağır bir şekilde yaralanmış durumda. Vücudunun boyundan aşağı kısmı çalışmıyor ve bir şekilde bunun Doğu Türkistan'da yapılmakta olan soykırımla yakından ilişkili olduğunu düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Artık çok çok sert bakışlara karşı.